Merhaba arkadaşlar, ben Takla King'den Serkan ve bugün size Geometri Dash'i tanıtacağım. Ee, solunuzda gördüğünüz yüz işareti olan e, şey, burada skinlerimiz var arkadaşlar. Bu skinler e, bazıları kilitli. Sadece bu dört tane açık oluyor ve renkler. E, renkler de kilitli ve <clears throat> bu da görmüş olduğunuz dört renk açık oluyor. Bunlar özel şeyler, bunları tam olarak ben de bilmiyorum. Bugün size dediğim gibi Geometri Dash'i tanıtacağım ve isterseniz başlayalım. Burada zorluk dereceleri var. Kolaydan yükseliyor. En zoru bu ya da bu muydu? Bundan sonra açılıyordu herhalde. E, tam hatırlamıyorum. E, oynamayalı benim de bayağı uzun bir zaman oldu. İsterseniz <clears throat> başlayalım. Kolay moddan. Ekrana bir kere tıkladığınızda zıplar. Ekrana basılı tuttuğunuzda arka arkasına zıplar. Bakın. Bakın. Bir kere bastım zıpladı. Bir kere bastım. Basılı tuttum arda arda zıpladı. Gördüğünüz gibi. Ee, öyle. Bu oyun e, gerçekten ciddi anlamda konsantrasyon istiyor. Yani öyle çok odaklanmanız lazım. Yoksa yolun başında yanarsınız. Gördüğünüz gibi ben yandım. Çünkü oyuna konsantre olamadım. Ee, <clears throat> çünkü e, hem konuşup hem bu oyunu oynamak gerçekten zor. E, çünkü e, sizinle konuşurken bir yandan konsantre, konsantre olmaya çalışıyorum. E, ama gerçekten e, bu benim çok sevdiğim bir oyun. Ama ha, biraz zor. Ama yapacak bir şey yok. Oyunu yapanlar böyle yapmış. Ama oyun zor olmasının yanı sıra harbi de harbi güzel bir oyun. Ya ne oldu ya? Arkadaşlar ne oldu gördünüz mü? Ee, bu Geometry Dash'tan bir seri çekmeyeceğim tabii ki de. Bu oyundan e, bir seri, yani seri çekilemez. En fazla iki bölümlük bir şey çekilir. E, iki üç dakikalık, beş dakikada olabilir. E, zaten e, öyle. Yani e, gerçekten güzel bir oyun. Size tavsiye ediyorum. Ben bunu Google Play Store'dan indirdim.
E, Geometri Dash yazınca çıkıyor arkadaşlar. E, Lite en başta. E, bir de paralısı var. Paralıyla Lite bir tane daha var ama o e, onu indirmeyin. Boş verin siz onu. E, bu çıkan direkt e, en baştaki bu Lite'yi indirin. E, benim indirdiğimde o zaten. E, eğer para verebilirseniz paralısını indirin. E, bu arada benden bir oyun serisine başlamamı isterseniz lütfen yorumlardan belirtin. E, çünkü paralı parasız bütün oyunlara başlamaya müsaitim. Öyle. Ama söylediğiniz oyunun hem paralısı hem parasızı olursa paralısızını yüklerim. Yani e, mesela Nova üç hem para ve verilip alınanı var hem de bedava olanı var. O zaman bedava olanı indiririm tabi. E, benim de cebimi düşünmem lazım. Öğrenci adamım, okuyorum. Ailemin yanındayım. Onlara fazla yük olmak istemiyorum açıkçası. E, ailem ama sonuçta e, yapmak zorundalar deyip geçmememiz lazım. E, herkesin durumu bir değil. Bazı arkadaşlar idare etmek zorunda. O yüzden dediğim gibi herkesin durumu bir değil. Yani ama eğer dediğim gibi oyun öneriniz olursa söyleyin. Evet, e, bu oyunu yani e, bu Geometri Dash incelemesini burada sonlandıralım diyeceğim. Ama şu elimi de bitireyim. E, isterseniz Face'ten bana arkadaş isteği gönderebilirsiniz. Serkan, soyadım Sarıkaya, Serkan Sarıkaya yazarsanız çıkar. E, bir tane e, şey var. E, siteye girdiğiniz o e, kapak fotoğrafının yanında bir tane o büyük bir şey var ya. Orada bir tane grup fotoğrafı var, sekiz A. Yani eski e, geçen seneki sınıfımın. E, şimdi kapak fotoğrafı olarak çantalı bir tane çocuk var. Ben tek başıma yani bir gecenin bir vakti teleferikte çekildim. <laughs> Evet. E, yani çıktım teleferiğe bindim. E, Eyüp'te. Bindim ve Feshane'ye gittim. Gecenin bir vakti. sekiz miydi dokuz muydu saat tam emin değilim. Okuldan yedide çıktım. Baktım otobüs gelmedi. E, yürüyeyim dedim. Sonra teleferiğe bindim. Sonra da e, bineyim derken çekildim. Sonra e, Eyüp'ün orada indim. Oradan Feshane'ye yürüdüm. elli beşle evime gittim. Zaten oradan arasında bir ya da iki durak var. Ee, aynı duraklar geçiyor. Bir Halıcıoğlu, bir Halıcıoğlu bilmem kaç.
Orada inip evime gittim. Tabii annem beni bayağı merak etti. Ama otobüs gelmedi. Çift vesayet yapacaktım. Dedim boşuna para vermeyeyim. Ee, ama gene aynı şeye denk geldi. Neyse. Ee, dilerseniz artık bu videomuzu burada sonlandıralım diyeceğim. Ama bu kadar gelmişim. Bari e, yanayım. Öyle sonlandırırız. Değil mi arkadaşlar? Ve yandım. Ee, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unut, abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Ve tekrardan abone olmayı unutmayın diyorum. Ve gerçekten çok saçmaladım. Kusura bakmayın. Ee, abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Diliyor diyorum ve e, Takla King'den hepinize selam gö- Ya of, ne saçmalıyorum ben. Şu an var ya ne saçmaladığımı bilmiyorum. Hoşça kalın. Oyunsuz ve abone olmayı unutmayın.